Yer Sosyalist Demokrasi Partisi'nin İstanbul Taksim'deki il binası. Polisin Taksim Meydanı'ndaki gruplara yönelik müdahalesi sürerken kaçan bir grup S D P binasına sığınıyor. Göstericiler binaya girmeye hazırlanan polise camlardan bariyer demirleri ve sert cisimler fırlatıyor ve polis parti binasına kapıyı koçbaşıyla kırarak giriyor. Basına servis edilen bu görüntüler polis kamerasından. S D P binasına düzenlenen operasyonda yetmiş kişi gözaltına alınmış, binada çok sayıda testere, çekiç, havai fişek, molotof, sapan, bıçak, satır, silah ve mermi ele geçirilmişti. Polis kamerası tarafından kaydedilen bir diğer görüntü ise polise havai fişek atarken fotoğraflanan S D P M Y K üyesi Ulaş Bayraktaroğlu'na ait. Belinde kabarıklığa neden olan bir cisim taşıyan Bayraktaroğlu'nun önce sivil polis olduğu iddia edilmiş, ancak kısa sürede S D P üyesi olduğu tespit edilmişti. Polisin S D P binasına yaptığı operasyonda gözaltına alınan Ulaş Bayraktaroğlu bu görüntülerde polise havai fişek atıyor ve bir göstericinin kalkanının arkasına saklanıyor. Yaptığı el hareketlerinden polisi tahrik etmeye çalıştığı anlaşılıyor. Bayraktaroğlu bu fotoğraf karesinde ise polise molotof atarken görülüyor. Taksim Meydanı'nda polise taş, molotof ve havai fişekle saldırdığı tespit edilen ve aralarında Ulaş Bayraktaroğlu'nun da olduğu yetmiş kişinin savcılık sorgusu sürüyor.